Evet, merhaba arkadaşlar, ben rasengan Gamers'tan Samet. Arkadaşlar bugün Minecraft maceramızın altıncı bölümüyle sizlerleyim. Ee, arkadaşlar şu an ben ne yapıyorum? Ee, bu büyük sizin isimlerinizin yazdığı yerin üstünüze, üstündeyim Rasengan yazısının. Tam hangi harfindeyim? E'nin üstündeyim. Rasengan'ın E'si abi. Ee, her neyse arkadaşlar, şuradan şöyle bir çıkalım. Bu sefer böyle değişik bir giriş yapmak istedim. Hep böyle bir yerlere bakarak giriyorduk. Bu sefer de bir yerlerin baktığımız bir yerin üstünde girmek istedim. Ee, arkadaşlar hız kesmeden sizlerin isimlerini isimlerinizi yazmak istiyorum. İzin verirseniz. Hop dört. Of of, gene gece ya, değil mi? Ya arkadaşlar ben şuradan itemlarımı bir yenileyim. Hop abicim, gene başladılar. Evet arkadaşlar, acıkmışım da zaten. Ben bir an önce hemen yatıp hemen yatmak istiyorum. Hemen ardından kalkıp sizin değerli isimlerinizi oraya yazdıktan sonra işlerime devam etmek istiyorum. Ee, bu bölüm arkadaşlar bir önceki bölümden söylemiştim. Evi yapmayacağım daha. Hani bu bölüm ahırımızı bitireceğiz. Zamanımız olursa ee, şuradaki kısma şey yapacağız arkadaşlar. Bir çiçekli çiçek alanı tarzında bir şey yapacağız. Hani o tarz bir planlama yapmıştık bir önceki bölümde hatırlarsanız. Evet abi, sen hemen bir kılıcı ver bana, ben şunları indireyim. Sonra arkadaşlar işlerime bakacağım da. Gel buraya, gel gel. Ya arkadaşlar ilk öncelikle kolayda oynuyorum şu anlık. Size söylemek istiyorum. Bunu bir sonraki bölüm zor, zor diyorum, özür dilerim. Normal alacağım. Zorda çok ilerleyen zamanlarda oynayacağım herhalde. Çünkü pek iyi oynayamıyorum. Sizin de bildiğiniz gibi Minecraft'ı. Hemen abi ben şunu bir şey yapayım. Şunu da atayım. Ya üf, at şunu at. Bak ya.
Evet arkadaşlar, nihayet ulaşabildik buraya. Şimdi arkadaşlar bir önceki bölüm kimlerin isimlerini yazmışız? Alperen oyun takipçilerinden, Caner siyah beyaz oynuyor, Eren siyah beyaz oynuyor, Kedicik T R, Umu, Umut De Abi bu Umut Demir olmayacak mıydı? Umur Demir yazmışım. Ona da bakayım. Kaan Seven. Bu değerli dostlarıma üç, altı, yedi kişi yazmışım. yedi değerli dostumu yazmışım. Bu bölümde yaklaşık üç kişi yazacaktım sanırım. Bir de şu Umur Demir'i değiştirmek istiyorum, izniniz olursa. Ee, arkadaşlar dediğim gibi öncelikle şunu bir e, yeniden yazayım. Umut Demir'miş. Umur değil. Umur e, Demir. Tekrardan özür dilerim dostum. İsmini yanlış yazdım. İsmini yalnız e, pardon yanlış yazdığım için evet. E, şimdi arkadaşlar e, pardon İbrahim. Bu da kendisini çok sevdiğim bir dostum. Hatırlayacağınız üzere Rust videolarından falan. E, Lather Game. Sana da çok teşekkür ediyorum dostum, bana ettiğin yardımlardan dolayı. Şimdi de tekrardan çok değerli bir dostum yazıyorum. Hop, yanlış yazdık. Ozan Kılıç, o da kendisini çok sevdiğim bir dostumdur. Ee, arkadaşlar üç, altı, yedi, sekiz tane oldu. Daha önce da daha demin sanırım yanlış söyledim. Neyi yanlış söyledim? yedi kişi var dedim. altı kişi yazmışız o zaman. Ee, bir saniye. Ha tamam. Tamam. Diğerini şimdi hatırladım arkadaşlar. Diğer yazılacak ismi. Onu da buraya yazmak istiyorum izniniz olursa. Hop Duha Yurdakul. Duha dostuma da gerçekten teşekkür ediyorum. Yorum yazma zahmetinde bulunmuş. Ona da tekrardan teşekkür ediyorum dediğim gibi arkadaşlar. Neyse, isim yazma faslımız bittiyse şimdi asıl oyunumuza geçebiliriz sanırım. İzniniz olursa. Evet, yavaş yavaş doluyor. İki bölümde bu kadar doldu. Bence gayet başarılı. Evet. Bunu da buraya koyabiliyor muyuz? Hemen koyduk. Bak ne güzel oldu. Evet abi, ben şu e, tırvırları ben şuraya bir koymak istiyorum. Hop. E, bu da buraya. Tamam arkadaşlar. Umarım olmuştur diyecektim. Şunu da şöyle yapalım. Tamam, oldu. Ee, arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şimdi e, ahır yapımına başlayacağız arkadaşlar. Ama bu ahırı nasıl yapacağız? Onu da söyleyeyim. İlk önce ben şu meşaleleri bir alayım. Bu meşaleler şimdilik bize lazım değil. En azından ahır bitene kadar arkadaşlar. Ahır yapımı bitene kadar. Ben bunları almamış mıydım ya?
Neyse. Ee, arkadaşlar ahır gerçekten çok harikulade bir şey olacak. Zaten e, yaklaşık dört ya da beş kat olacak. Yok pardon pardon çok özür dilerim. iki kat olacak. Evet. iki kat olacak da ben bunu biraz daha büyüteceğim. Ben bunu büyütmem lazım. Bir katında sadece tavuklar olacak. Diğer katlarında da arkadaşlar diğer hayvanlar olacaktı. Fakat hani burası bir kat için, hani diğer hayvanlar için çok küçük bir yer. Şimdi fark ettim onu da. O bir blok. Bir bloktur abiciğim. Kalk kalk lan, çık lan, çık çık. Öleceğiz. Hop tuttum. Hop yakaladım. Yakaladım. Ee, arkadaşlar gerçekten hoşunuza gittiğini, hoşunuza gittiğini düşünüyorum bu Minecraft serisinin. Benim yani şu an doğrusunu söylemek gerekirse çok hoşuma gidiyor. Hop oha blok attım. Ee, arkadaşlar şuraya şöyle sanırım bu kadar yeter. Bu kadar büyütmek yeter. Zaten iki kat olacak. Belki e, bir kata hayvanları taşıyabilirsem bir üst kata e, en azından oraya domuz falan ya da şey koyarım. Adını siz söyleyin. Koyun koyarım. Bir, bir kat daha yaparım. Oraya da tavukları koyarım. Ama işte hani bu domuzmuş, inekmiş o tarz hayvanları merdivenden çıkartmak çok sıkıntı arkadaşlar. Çıkmıyorlar. Ondan dolayı yani ben böyle bir şey düşündüm. Her neyse şurayı şöyle bir yapayım arkadaşlar. Da bu tahtalar gene yetmeyecek bize. Olsun, sıkıntı yok. Toplarız. Ya arkadaşlar bu video dışında odun falan topluyorum, hani videoyu kesiyorum o sırada. Umarım hani sıkıntı olmuyordur sizin için. Hani videolar fazla uzun olmasın, siz de sıkılmayın diye böyle bir şey yaptım. Çünkü birisi dedi ilk bölümde hani videoda falan kestim böyle şeyleri, ağaçları. Dedi çok sıkıcı oldu dedi. Hani ben de tamam dedim, ne diyeyim yani. Ben bir dahakine böyle bir şey yapmam dedim. Hani o yüzden umarım anlamışsınızdır beni. Eğer tabii siz istiyorsanız ben gene videoda yaparım yani. Yani maksat video uzun olmasın ya da video uzun olsa da hani sizleri sıkmasın. Benim maksatım o arkadaşlar. Hani orayı geçmeyin böyle. Belki orada çok güzel bir şey olacak. Siz kaçıracaksınız. Yani bu yüzden Hop, e, dediğim gibi arkadaşlar Minecraft'ta iyice bir e, kapayım böyle oynamasını filan. Daha görüyorsunuz bir tane şey zombiyle doğru düzgün başa çıkıyoruz. Adam akıllı hani pek yapamıyoruz o olayları. <clears throat> Bu Hexit'miş bir şeyler, yani Hexit mi ne, öyle tuhaf bir bölüm vardı arkadaşlar. Birkaç kişi söyledi. Onu da artık öğrenip yapacağız. Tamam abi, şurası kalacak. Heh abicim şimdi e, bu hayvan bölümü gene dört blok mu olsun? Bu da dört blok olsun. iki blok olsa aslında daha mantıklı değil mi? Bu hem odunumuzu yemez. Aynen ya, bu bunu ahır zaten bu. Bir şey olmaz ahırda. Daha ben buraya çiftlik yapacağım. Pardon, çift kapı yapacağım. Hayvanlar geçemiyor çünkü. Hop. Ee, arkadaşlar izniniz olursa ben burayı keseyim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Burayı bitirdim. Ee, şimdi kafamdaki diğer bir olayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Dur, buradan mı yapacaktık? Neyse ben buradan yapayım gene. Hadi ya, hadi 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 hadi. Tamamdır, çıktık yeryüzüne. Odunumuz sanırım yetecek arkadaşlar. Belki ikinci katın çatısına yetmez. Umarım yeter diyorum. Hı, abicim. Şimdi arkadaşlar benim e, fikrim buradan böyle, hani tabi merdivenle yapacağım bunu. Bu merdiven var ya, bu tahtalardan falan yapılıyor. Hani onlarla arkadaşlar böyle bir olay yapacağım. Buradan da işte şurası açık olacak. Hani şey girişi buradan olacak, buranın girişi. Umarım böyle de güzel olur. Hop. Abicim şurayı şöyle bitiririz. Heh, tamamdır. Gayet güzel oldu arkadaşlar. En azından ben öyle düşünüyorum. Hop şöyle. Evet abi, şu an hani içine girip oturulacak bir yerimiz var. En azından hani hayvanlar için bile olsa. Ee, şimdi ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Ha, burayı devam ettireceğim de. Bunlar az. Neyse arkadaşlar, ben gene devam ettireyim.
Şöyle burası da tamamdır. Al işte. Ee, aslında arkadaşlar ben şöyle bir şey de düşündüm. Hani bu ağaç keserken falan orayı hani kesmesem de hani kırpmasam da hızlandırsam mı diye düşündüm. Öyle de mantıklı değil mi ya? Değil mi? Hızlandırsam aslında güzel olabilir. Ama tabii gene de sıkılabilirsiniz oradan da. Bir müzik falan diyeceğim de uf, müziğe de şey diyor değil mi? Telif hakkı diyordu. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Void ne oluyor lan öyle? Adam bana suikast düzenliyor. Of, yanımda ok da yok. Ben seninle savaşamam şimdi dostum. Özür dilerim. Biliyorum yenilmeyi çok istiyorsun ama seninle uğraşamam. Okları ben şey gereksiz chest'ine bırakmıştım. Ya bak ya. Üf. Evet arkadaşlar, illaki böyle tuz ee, olacak videomuzda. İllaki bir olacak. Uğraşıyoruz işte. Nerede abi okumuz? Nerede o inek? Hadi gel hadi. Ne oldu? Ne oldu şampiyon? Hop, bir de şunları alayım arkadaşlar. Burada yine spawn olmuşlar. Eve o kadar meşale koydum ama gene de işlemiyor işte. Oha, ne oluyor lan? Siz ne ayaksınız oğlum? Abi bu ne ya? Vallahi bir gün de adam akıllı duramayacak mıyız ya? Domuz sen alacaksın. Gel buraya domuz gel. Hop. Neyse arkadaşlar ben şurayı şöyle alayım. Ya bu patatesmiş. Daha sonra havuçmuş lan. Biz bunları nereden bulacağız abi? Zombilerden de adam akıllı çıkmıyor ki. Ne o kadar zombi öldürdük ha, hiç daha hiçbir şey çıkmadı vallahi. Ne yapacağız? Mecburen hayvanlarla idare edeceğiz. Bir de bu tarımla. Neyse arkadaşlar, ee, benim odunum bittiğime, bittiğine göre sizdir. Abi bu ne ya? Bunlar burada nasıl geç sabah sabah spawn oluyorlar ya? Kaçma lan, gel buraya. Sabah sabah spawn oluyorlar ya. Bak bak pusu attı o bana.
Ne yapayım? Her bloğa bir şey mi koyayım ya? Anlamadım gitti abi. Her bloğa bir tane şey mi koyayım? Meşale mi koyacağım? Daha öğlen ya. Oha! <laughs> Nereye düştüm lan böyle? Zaten ben buraya gelecektim. İyi oldu. Abi şimdi şunlar oldu mu acaba bak? Bana hiç olmuş gibi gözükmüyorlar. Bir tanesini koparsak ne olur acaba? Kaç tane verdi? Oo, olmuş ki bunlar. Bu bundan buğday vermedi. Evet arkadaşlar, ilk ilk hasatımızı yapıyoruz. İlk hasat gayet verimli geçti. beş tane buğdayımız oldu. Ee, şimdi ne yapacağız? Bu fazlasıyla gelen tohumları buralara böyle ekeceğiz. Oo, daha şuradan vermedi ya. O yüzden bana bir tane verdi. Bunlar da olunca arkadaşlar gayet verimli bir hasat yapacağız. Verimli bir hasat dönemi geçirmiş olacağız arkadaşlar. Ee, ondan sonra <clears throat> ben şuraya bir toprak yol yapacaktım. Nerede topraklarım? Hı. Chest'in içine attık ha onu da. Ay burası ne, buranın hali böyle ya. Burayı ben bir şey yap. Öyle ha. Geberin lan. Abi yok, ben buraya bir şey yapmam lazım ya. Ee, şu şeyi yaptığım gibi isimlerinizin yazdığı yere gibi her bloğa bir tane şey koyacağım artık mecburen. Neydi onun adı? Meşale koyacağım ya. Torç koyacağım. Hop hop hop. Tamamdır. Gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben buraya ne yapacağım? Kendimi buraya bir küçük dağ gibi bir şey oluşturacağım. Şimdi yapınca göreceksiniz de ben iki üç tane alacağım herhalde. Ya üf. Bir de siz mi başladınız? Ahtapot mahtapot bu ne lan? Tırvırlar ya. Eşşoğlu eşekler. Yürü gidin lan. Abi ne böceğimiz biter, ne örümceğimiz biter, ne os, ne omuz biter, ne bumuz biter. Bu ne ya? Bu ne? Mürekkep kesesi nedir ya?
Hop bıraktım kaçtım. Oo bak çiçekleri almadık, görüyor musunuz? E bundan sonra arkadaşlar her gördüğüm çiçeği alacağım. Ve oraya dikeceğim. Ha, tabelayı niye alıyoruz? Ha. Bunlar neyse. Hop. Abi koş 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 koş. Ee, iki tane domuz büyüteceğim arkadaşlar. Oha ne ara çimlendiniz lan siz? <clears throat> Ee, umarım güzel bir şey yapmış olabilirim. Yaparım yani, pardon. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Bir de buraya arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapacağım ben buraya? Bu çiçekleri ekeceğim. Ya şuna bak ne kadar dağınığım ya. Hop hop. Bak görüyor musunuz? Yanlış yaptık. Gene ne yanlış oldu ya? Abi ben bir şey, ben burada bir tane yanlış yapmıştım galiba. Tamam arkadaşlar, bir de şunları şuraya koyalım. Çiçeğimiz az olduğundan dolayı böyle bir şey yapıyorum. Abi ne oluyor ya, ağzıma takıldı hep. Bir şarkı vardı da. Müzik. Ee, tamam böyle gayet güzel oldu sanırım arkadaşlar. En az o üç altı yedi sekiz dokuz on on bir. Benim buraya bir blok daha eklemem gerekecek. Abi ya üç ya. Ya da buldum. Bunu sileceğim. Bu böyle gitgide artacak arkadaşlar. Hem güzel bir görüntü olmuş olur o zaman da. Hem böylesi daha güzel gibi. Gibi gibi. Tamam. Ee, her neyse. Şunu da şuraya koyalım. Bunu da buraya. Şimdi arkadaşlar buranın ortasını bulmakta sıkıntımız.
Ortası. Değil mi? Ortası ya. Tam ortasıdır inşallah. Ortası ortası. Tamam. Tam ortası. Gayet güzel oldu arkadaşlar çiçek köşemiz. Ee, bak görüyor musun? Ne kadar kötü duruyor şurası. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ee, ben bir uyuyacağım. Bir de şu meşaleleri de alayım. Her yere bir meşale koyayım. Ya hayır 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 hayır. Bu son anda ya. Abi bu ne, her yere meşale koyduk. Hop tamamdır. Ee, arkadaşlar yine bu lanet zombiler şeyler evimi basmış. Evimin etrafını basmış. Ben bunlara karşı ne yapacağım ya? Üf. Ya arkadaşlar e, artık ben madene çıkmak istiyorum. Ama bunu videoda mı yapsam, video dışı mı yapsam onu bilemedim. Sizce nasıl, ne yapayım arkadaşlar? E, bu arada arkadaşlar bilgilendirmeyi unuttum. E, neydi onun adı? Heh. Eğer sizin de bu anıt tarzındaki yerimize isminizin yazılmasını istiyorsanız arkadaşlar <clears throat> isminizin yazılmasını istiyorsanız arkadaşlar ne yapacaksınız? Bu videonun altına veya da herhangi bir Minecraft videosunun altına benim resmim yazılsın veya ona benzer bir şeyler e, yazacaksınız arkadaşlar. Bunu neden yapacaksınız? İsminizin yazılmasını iste e, isminizin yazılmasını yaz Aa konuşamıyorum. İsminizin yazılması için arkadaşlar. Ee, başka bir bilgilendirme yapmayacağım sanırım. Bir de şu e, çiftliğime bakacağım. Artık hasatlarımı alıyorum. Az önce de gördüğünüz gibi. Hop. Bunu aldım. Başka bu. Abi niye vermedi? Gene vermedi bana tohum ya. Bana böyle tohum vermesi ben burayı nasıl büyüteceğim? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Ee, umarım Minecraft videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki Minecraft maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.